Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Analig'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü fikstürümüzde Kasımpaşa ve Konyaspor maçlar var. Kolay maçlar gibi gözüküyor. Şimdi size yaptığım transferleri falan göstereyim öncelikle. Falcao'yu sattım, Feghouli'yi sattım, Belhanda'yı sattım, Arda'yı sattım, Donk'u sattım. Sonra Ömer Bayram'ı sattım. Bayağı bir futbolcu sattım yani kadromuzda. Ahmet Çalık'ı sattım, Linnes'i sattım. Sonra Ozan For'u sattım, Emin Bayram'ı sattım. Başka da sattım yoktu galiba. Bakayım altlara doğru iyice. Bir tane de sol bekte yeni futbolcularımı sattım. Şimdi aldığım futbolcuları göstereyim. Aldığım futbolcu Iniesta, Nainggolan, Hulk, Barilla, Ahmet Kutucu. Nainggolan, e, Andreas Hulk'u şey serbest dedi. Sadece maaşla aldım. Ahmet Kutucu'yu şeyden aldım. Hmm, Schalke'den aldım. Daha da alacağım. Daha da birkaç tane altında futbolcu var. Burada genç takımımız. Burada da pek bir şey yok zaten. Alamıyoruz zaten. Şu an beş transfer yaptığımız için yaptırmıyor takım. Saçmalık ya. Orada beş futbolcu doluyor diye yaptırmıyor aslında. Ha. Ama yirmi beş milyonumuz var. Siz de yorumlarda belirtiniz kimler alabilirim diye. Şimdi sizinle birlikte maçımıza başlayalım. Başlamış diyoruz ve maça başlıyoruz. Stat tıka basa dolu. Kasımpaşa'dayız. Deplasmandayız. Recep Tayyip Erdoğan stadındayız. Pek de deplasman sayılmaz zaten. Ve Kasımpaşa'nın vuruşuyla maça başladık. Konsantre olacağım biraz burada arkadaşlar. Ah Emre Kılıç aferin. Al Abdel. Hah. Ver Belhanda. Antalyalı sen de ver. Güzel. Babel. Sür Babel biraz. Hadi Babel ver pasını. Dön Falcao. Hadi Falcao. Falcao yediler hocam. Tecavüz ettiler Falcao'ya. Kötü yakalandı kontrada. Güzel. Al Babel. Aferin. Ver Talyan. Sen de ver Belhanda. Güzel Saracchi. Sen de Saracchi. Falcao. Falcao olmadı Falcao. Kasımpaşa tehlikeli geliyor. Bomboş sağ tarafta. Ama yetişebildik mi? Yetişemedik. Ha Talyan. Ne yaptın Talyan? Uf. Son anda lan. Son anda oğlum yiyorduk golü. Vallahi boğuyorduk. Korner mi acaba? Pek anlayamadım. Bakalım pozisyonu tekrardan. Oo, Marcao var ya adam. Adam kral ya. Marcao kral ya. Korner kullanıyor Kasımpaşa. Dakika yirmi sekiz gösteriyor. İndir Luyindama. Güzel. Nereye Luyindama? Hadi Emre Kılınç sen de aslanım. Güzel. Hadi Feghouli koş Feghouli yetişsin Feghouli. Koş Feghouli. Önün boş Feghouli. Hadi Feghouli. Hadi Feghouli. Şimdi ver Falcao'ya. Al Falcao. Vur Falcao. Gol! Gol, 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 gol. Falcao işte köşe direğine gidiyor. Galatasaray armasını gösteriyor. Sizi gösteriyor. Taraftarı gösteriyor. Babel geldi. Müthiş bir kutlama. Falcao satma pişman gibi arkadaşlar biraz. Adam çok iyi oynamaya başladı. Sattıktan sonra çok iyi oynamaya başladı ya. Senin transfer gelmedi öyle oldu biraz. Kral ya.
Falcao'nun golü otuz üç öne geçiyoruz. Çok güzel. Deplasmanda bir sıfır öne geçiyoruz. Bizim için iyi oldu bu. Gol erken bulmamız. Hadi Falcao. Alın Ozanfor. Güzel. Kasımpaşa serbest vuruş kullanıyor. Dakikalar kırk iki gösteriyor. İndir Luyindama. İndirmedi tabii ki. O güzel pas. Muslera çık al. Muslera ne veriyorsun? Ah aman ha. Aman Muslera. Saracchi'ye doğru bir pas. Artı bir verdi hakem. Birazdan maç bitmek üzere ilk yarı. Ver Talyan'a. Sen de ona Babel'e. Eski Kasımpaşa biliyorsunuz Babel. Falcao ve ilk yarı bir sıfır öndeyiz. otuz üç dakika Falcao'nun attığı golle. Güzel. İlk yarıyı bir sıfır önde kapatıyoruz. bir sıfır üç iki. Biz oynadık ya ama ilk yarıyı. Hemen ikinci yarıya geçelim. L bir at üçgeni deneyeceğim arkadaşlar. Luyindama. L bir at üçgeni yapıyoruz. Geçti mi? Geçti gibi biraz. Kontrol. Falcao'yu yediler hocam ya. İtti kalktı ya. Lan geçtiydi pas ya. Abi yediler ya. Hadi Falcao. Dön Falcao. Vur Falcao. Hadi be. Direğe çarptı ya. Şuna bakın ya. Ayağın dışıyla da. Kaleci vuruşu kullandı. Tek şehre indir aslanım. Güzel. Talyan. Talyan ver pasını. Güzel. Babel. Babel'den Falcao'ya. Falcao verdi pasını. Veremedi tabii ki. Ama alabildim, alamadı tabii ki. İndir Luyindama. Aferin kral. Emre ver pasını. Güzel. Belhanda sen de ver. Çok güzel. Ver Falcao'ya güzel. Feghouli. Feghouli. Geçmedi. Dakika seksen yedi. Maç bitmek üzere bir sıfır. Kasımpaşa yükleniyor hala gol bulmak için. O kötü pas attı Allah'tan. Yoksa çok önü boşluğu. Artı sıfır. Bitir hocam. Artık bitir, yorma bizi ve bir sıfır Falcao golüyle kazanmayı başarıyoruz. Güzel oldu. Güzel. bir sıfır. Kazanmaya devam ediyoruz ligde üst üste. Adamlar şut çekemedi ya. Çok iyi oynadık biz bu maçı. altmış bir top oynadık zaten. Adamı Falcao'da maç adamı seçti. Oyuncu da değiştirmedim zaten hiç arkadaşlar. Belki videoda da kısa özet olabilir bu. bir sıfır kazanmıştık. Beşiktaş Fener üç atmış. Hala herkes aynı. Ve Konya maçında şu an kadromu bir şekilde hazırladım ben. Başlamış diyoruz. Ve Stat Türk Telekom Arena tıka basa dolu. Maça başlamak üzereyiz. Metropol Arena iyi bir form tuttuk. Konya karşısında da bu formumuzu devam ettirmek istiyoruz. Galibiyet serimizi devam etmek istiyoruz. Muslera'nın kaptanlığında sahaya çıkıyoruz. Arkasında Luyindama, Marcao, El Abdallah. Orada Saracchi vardı büyük ihtimalle.
Ve Falcao'nun vuruşuyla maça başlamak üzereyiz ve başladık. Bir L bir artı üçgen gelecek mi? Marcao yaptı L bir artı üçgeni geçti gibi ama çok hızlı. Güzel olmadı ve hocam penaltı. Feghouli. Feghouli verdi Falcao'ya. Falcao. Vur Falcao. Uy, kalecinin eli kırıldı. Kalecinin eli sağa solda. Ha, Serkan eli gitti gitti. O nasıl şuttu lan? O nasıl kurtarıştı öyle? İki güzel hareket gördük arkadaşlar. Şuta bakın ya abi ya. Oy. Kaleci eli gitti eli. Korner kullanıyoruz. De La Cruz'la kullandık. Vuramadık tabii. Kornerleri hiç vuramıyoruz. Direkt uzaklaştı Konya def defansı. Feghouli. Feghouli bir şeyler yapıyor orada. Ve Feghouli güzel. Müthiş pas De La Cruz. De La Cruz, De La Cruz aç ortasını. Babel vur Babel. Babel! Lan hiç beklemiyordum. Kral. Kırmızı kafa Babel. Hiç beklemiyordum valla. Lan ne attı lan kafayı böyle. İlk kafa golümüz galiba. Abi ya ne goldü ya. Şurada offside yine tabii. Müthiş pas attı Feghouli. De La Cruz'un güzel ortası. Babel hiç beklenmedik kafa. Kalecinin üstünden müthiş gol. bir sıfır Konya öne geçiyoruz. Dakikada yirmi beş gösterken bir sıfır öndeyiz. Süper oldu ya bu. Hadi aslanlarım hadi. Al onu. Güzel. Hadi pres yapın, pres yapın. Hadi Etepo. Oy, yüzüne çarptı adam. Feghouli verdi pasını. De La Cruz, Falcao. Falcao'dan Feghouli'ye yetişebilecek mi Feghouli? Yetişti. Feghouli yetişti. Sar Feghouli, git Feghouli. Sıçtın Feghouli. Falcao, Etebo, Etebo, Falcao'yu düşündü ama ah, nereye? kırk beş artı bir verdi hakem. Marcao'ya. İlk yarı bitmek üzere artık. Hakem birazdan bitirebilir. De La Cruz. Pası geçmedi ve ilk yarı bitir artık hocam. Daha iyi bekliyorsun. Ha. İlk yarı bitti. bir sıfır. İlk yarı bir sıfır önde kapatıyoruz. Ryan Babel'in golüyle beklenmedik sürpriz bir golle bir sıfır önde kapatıyoruz ilk yarıyı. İstatistikler dörde iki. Adamlar şut çektirmemiş. Çok iyi oynuyoruz gene ya. Maçı iyi götürüyoruz şu an. Güzel götürüyoruz maçı. Adamlar şut çektirmemiştik. Pasta bizde. Yani pasta onda biraz. Ve ikinci yarıya başlayalım şimdi. İkinci yarıya Konya'nın vuruşuyla başlıyoruz. Hadi aslanlarım, bastır aslanlarım.
Hadi Belhanda. Kadroyu arkadaşlar bazı maçlarda göstermeli. Konya maçında falan yani maçlarda istiyorsanız gösterip ayarlayıp öyle başlayabilirim. Yorumlara belirtebilirsiniz. Bu arada Konya'da çok iyi geliyor. Hadi El Abdallah sağ taraftan iyi pas geldi. El Abdallah of adam ne çalım attı ama Marcao var orada. De La Cruz. Nerede De La Cruz? Oy Allah'tan kötü vurdu la. Muslera dellendi ya. Ben varım diyor. Benim hayırdır diyor. Şurada De La Cruz boh etti. Bakın hele ya. Şurada ne oldu ya? Adam da iyi çekti. Çok kötü vurdu ya. Muslera iyi tuttu ama gene de. Dellendi Muslera. Gözleri bir tuhaf oldu şöyle. <laughs> Güzel. Hadi Saracchi. Abi ya nasıl penaltı ya? Saracchi nasıl? Hocam iyi kafana sokayım diyor. <laughs> Delilendi Galatasaraylılar. Dört kişi bir de hakemin yanına gidiyoruz. Abi nasıl penaltı ya? Abi topa ya. Adam kendi düşüyor sonradan ya. Etme hocam, yapma hocam ya. Hadi Muslera, güveniyoruz sana kardeşim. Hadi Muslera. Ters köşe. bir bir. Nasıl yedik ya? Abi penaltı değildi ya. Allah penaltı değildi ya. Kablo şuraya koyalım da. bir bir oldu. Hemen bir L bir atış yapabilirsek. Bir tane deneyelim durun. Daha kötü yere gidiyor. Olmaz. Olmaz artık bu saatten sonra. Deneyelim de gene biz. Oldu mu? Oldu gibi. Vur Falcao. Falcao! Ne oldu? Oldu. Falcao. Hemen cevabı veriyoruz. elli üç. Kornere de bir tane vurdu gene. Falcao'nun gol sevinci şöyle köşe direğinde. Hiç beklemiyordum olacağını. Çok geç kaldım çünkü. Luyindama'nın asisti Falcao'nun golü. Gelişine voley. Roket attı resmen. Çok sert bir şut. Falcao bir sıfır. iki bir işte, kusura bakmayın. iki bir. Hemen L bir güne cevabımızı veriyoruz. Çok iyi oldu ama basit gol oluyor bu da ya. Bir dahaki sefer denemesem ne yapsam artık. Yorumlar yazın arkadaşlar. Yapayım mı yapmayayım mı artık bir dahaki maçlarda. Al Abdel Abdallah, Al Abdallah. <laughs> Güzel. Falcao geçti Falcao. Geçti Falcao. Vurur Falcao. Nasıl vuruş o ya? Ters ayağına gelmiş. Kötü vurdu ben plaseyi.
Cagney girdi oyuna bu arada arkadaşlar Falcon yerine. Oo, müthiş müdahale ama ne oldu orada? Abi sinirlendim ya. Vallahi sinirlendim. Kaymazdım lan, sinirlendim kaydım ya. Şu da tutacağım lan Muslera. Tutacağım Muslera, çok Muslera. Hadi Muslera. Aynı köşeye sol tarafa, işte bu. İşte bu. Bir kere olmaz kardeş, o bir kere olur. Şöyle sağ sol atacağını biliyordum ya da sağ atacağını. Tam diyemedim orada. Korner. İşte bu ya. O bir kere olur ya. Hadi aslanlarım, yemeyin aslanlarım. Aman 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 aman. Aman aman aman. Kaleci vuruşunu kullanıyoruz. İndir Diagne. Güzel. De La Cruz. De La Cruz. Sürüyor De La Cruz. Verdi pasını Emre'ye. Emre orta ortasını Emre. Vur Diagne. Abi kalecinin üzerine gitti ya. Şaka gibisin. Ver Belhanda. Güzel de topu. Versen de. Güzel. Çek Emre. Ver pasını. Güzel. Saracchi. Geç kaldık. Al Emre. Güzel. Ver pasını. Sen de ver. Vurabilir miyiz? Vurduk. Ay kaçtı. Kıl payı kaçtı. Kıl payı kaçtı. Kıl payı kaçtı ya. Son dakikaya doğru iyice bastırdık artık Konya kalesine doğru. Bir gol atıp son dakikada şansa bağlı gol yemeyelim. Top yapıyor Konya. Hadi De La Cruz, hadi aslanlarım. Hadi Saracchi. Kaçtı o, kaçtı o. Dikkat edin. Artı altı nedir lan? Oha. Oğlum artı altılık bir şey olmadı ki maçta. Neyse. Hadi Muslera ver. Güzel. Marcao verdi De La Cruz'a. De La Cruz. Diagne. Diagne'den Jimmy'ye. Jimmy'den tekrar Diagne. Diagne aldı Diagne. Vurdu Diagne ve gol. Roket misin mübarek? Ne şut o be. Bitiriyoruz maçı. Fişi çekiyoruz Konya'nın. Diagne. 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 Artı dörtte atıyoruz. üç bir atlıyoruz. Ne goldü be. Ne goldü be. Şu golün güzeline bakın be. Of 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 of. Sesim kısıldı be. Jimmy'den güzel pas. Diagne'den müthiş gol. doksan artı dörtte atıyoruz artık. Maç bitmek üzere. üç bir. Konya'nın umutlarını da bitiriyoruz. Hakem bitir artık maçı hakem. Uzatma, yorma bizi. Ve üç bir kazanarak galibiyet serimize devam ediyoruz ligde. Çok iyi form tuttuk. Üst üste galibiyetler alarak yerimizi sağlamlaştırıyoruz. dokuza beş dördü üç. Konya da iyi oynadı. İki tane penaltılar var zaten. Ve Falcao maçın adamı. Luyindama da yedi almış. O da iyi almış. O da iyi almış.
Fener dört iki yenilmiş bizi. Çüş. dört yemiş bizden Fener. Beşiktaş dört bir yemiş Denizli'yi. Ligde lideriz, Fener düştü. üç puanını açtık Fener'de, iyi oldu bak. Arkadaşlar bu kadar olsun. Güzel bir video oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Artık bir sonraki video beğenirseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Aslan kükremiş geliyor, üstünde forması. Dalga dalga bayrağı, tepede arması. Şampiyonluk kupasını almak yetmiyor.